Şirketler Halı Saha Ligi iki bin on yedi sezonunda artık turnuvanın sonuna geldik ve bugün üçüncülük mücadelesi var Decathlon'la Henkel arasında. Yanımızda Decathlon'un kaptanı Kıvanç var. Görüşlerini alacağız maçla ilgili. Kıvanç, zorlu mücadeleler oldu. Ee, sezon e, aslında sizin adınıza güzel geçti diyebiliriz. Tabii hedef her zaman şampiyonluk ama e, önemli olan bu tip turnuvalarda işte eğlenmek de önemli aslında. Rekabet ortamının dışında eğlenceli bir ortam var. Kürsü de önemli esasında bu tip turnuvalarda. Sen neler söyleyeceksin hem maçla ilgili hem turnuvanın geneliyle ilgili?
E, güzel bir turnuva geçirdik aslında genel olarak. E, yarı finalde biraz talihsiz bir şekilde kaybettik. Rakibimizi de kutluyoruz. Onlar hak ettiler, çıktılar. E, bugün de zaten biz bir spor şirketiyiz biliyorsunuz. E, sporun güzelliği her zaman kazanmaya çalışmak. E, sportmenlik kurallar, kurallar içerisinde. Bugün de maçımızı kazanıp üçüncülüğü e, şirketimize hediye etmek istiyoruz pazartesi günü. Ofiste biliyorsunuz herkes soruyor ne oldu diye. Bugünkü amacımız da bu olacak. Sportmen bir şekilde oynayıp üçüncülüğü şirketimize kazandırmak olacak.
Biz de çok teşekkür ediyoruz sana. Başarılar diliyoruz tüm takıma. Evet, Lotto Şirketler Halı Saha Ligi iki bin on yedi sezonunda artık turnuvanın sonuna geldik ve e, bugün üçüncülük mücadelesi var. Yanımızda da Henkel'in kaptanı Murat var. E, gerçekten iyi top oynayarak geldiler buralara da. E, Murat, hem maçla ilgili hem de turnuvanın geneliyle ilgili. Tabii hedef her zaman her takım için şampiyonluk ama rekabet ortamının dışında eğlenceli bir ortam var bu turnuvada. Sen neler söyleyeceksin genel olarak?
Dediğiniz gibi turnuvanın bugün son günü. Ee, yaklaşık dokuz haftadır sanırım ee, devam eden bir süreç. Çok güzel bir organizasyondu. E, gerek bu organizasyonda emeği geçen e, herkese, gerekse şirketimizin, Henkel'in bize verdiği destekten dolayı teşekkür ediyoruz. E, bugün üçüncülük maçına çıkacağız. Gönül isterdi ki bugün bu güzel havada finalde olalım. Ama nasip böyleymiş. İnşallah e, maçı kazanıp üçüncü olacağız.
Peki biz de sana başarılar diliyoruz tüm ekibe de. E, bu maçta da başarılar diliyoruz ayrıca. Teşekkür ederim. Lotto Şirketler Halı Saha Ligi final mücadelesindeyiz. Albaraka Türk, Eren Hayat Emeklilik'le karşı karşıya gelecek iki takım da kıyasıya mücadelenin ardından finale kadar geldiler ve şampiyonluk mücadelesi verecekler. Yanımızda Eren Hayat Emeklilik'in kaptanı Yıldırım var. Yıldırım, güzel mücadelelerle geldiniz buraya. Güzel de top oynadınız. E, final hak ettiniz açıkçası. Hem takım adına, maç adına hem de genel turnuvanın geneliyle ilgili bir yorum alacağız senden.
Ee, geçen yıl ilk defa katıldık bu turnuvaya. Hani ilk gruptan çıkamadık. Hani öyle bir başarısızlık oldu. Bu sene hani e, biraz sürpriz oldu benim birileri için ama hani dediğim gibi baş sonuna kadar gelmeye çalıştık. Elimizden geldiğince iyi oynamaya çalıştık. Fair içerisinde oynamaya çalıştık açıkçası. Onun dışında e, Ergo ile başladı. Albaraka ile umarım iyi bir şekilde bitireceğiz diye umuyoruz.
Albaraka da son şampiyon. Rakibi analiz ettiniz mi hafta içinde?
Yani bayağı bir analiz ettik diyelim ama şey, sonuçta nihayetinde futbol. Yani şans kimin yanında biraz bazen olursa onun için başarılı bir sonuç olacak gibi duruyor.
Peki biz de başarılar diliyoruz size, tüm takıma. Görüşmek üzere.
Lotto Şirketler Halı Saha Ligi iki bin on yedi sezonunda final müsabakası Albaraka Türk Enen Hayat Emeklilik'le karşı karşıya gelecek ve şu anda Enen Hayat Emeklilik'ten yanımızda Yıldıray var. Ee, Yıldıray, iyi mücadele ettiniz sezon boyunca. Güzel müsabakalar oynadınız, güzel de top oynadınız açıkçası. Karşınızda da son şampiyon Albaraka Türk var. Nasıl hazırlandınız maça? Hem turnuvanın geneliyle ilgili de senden biraz yorum alayım.
Ben şöyle söyleyeyim, e, bu organizasyonu hazırladığınız için e, önce teşekkür ederim. E, buraya gelip e, yirmi dört tane yanılmıyorsam e, firma var. E, firmaların hepsi güzel bir katılım sağladılar. İlk önce hepsinin ayağına sağlık. E, sonuçta hani biz de iyi oynadık, kötü oynadığımız maçlar da oldu. E, yenildiğimiz maç da oldu. Hepsiyle güzel vakit geçirdik. E, finale kadar geldik. E, şimdi finalde de kupayı almak istiyoruz. Allah'ın izniyle de eğer e, güzel bir oyun sergilersek alacağımızı düşünüyorum.
Yıldırım röportajda çok bizden beklemiyorlardı filan dedi ama finali geçen sene de gruptan çıkmakta zorlanmıştınız, çıkamamıştınız.
Sene, aynen. Geçen sene biraz kadro sıkıntısı yaşıyorduk. Hani oyuncu düzeyi biraz düşüktü ama herkes iyi niyetiyle oynuyordu sonuçta. Ee, şimdi bu, bu sene de aynı şekilde dediğiniz gibi e, gruplarda herkes bizi yine çıkamayacak gözüyle bakıyordu. E, sonrasında biz malum iyi oynayınca, iyi, iyi bir seride yakalayınca mağlubiyetten sonra e, güzel bir şekilde finale kadar geldik. Decathlon'u yendik. E, Decathlon'daki arkadaşlarımızı da ayrıca yine tebrik ediyorum. Onlar da güzel oyun sergiledi ama biz şöyle söyleyeyim, hani şans bizden yanaydı diyeyim bir tık. Sonrasında da malum finale kadar geldik.
Çok teşekkür ediyoruz. Tüm takıma başarılar diliyoruz. Şirketler Halı Saha Ligi'nde final müsabakasıyla birlikteyiz. Albaraka Türk, Enen Hayat Emeklilik'le karşı karşıya gelecek. Yanımızda da Albaraka Türk'ten Ahmet Bey var. Ee, Ahmet Bey, hem turnuvanın geneliyle ilgili hem de bu final müsabakasıyla ilgili yine siz de son şampiyonsunuz. Ee, güzel futbol oynayarak da geldiniz buralara. Neler söylemek istiyorsunuz?
Öncelikle e, Lotto'nun bu Şirketler Ligi'ni düzenlemesi, düzenlemesinden dolayı ona teşekkür ederiz. Çünkü iş hayatının stresinden az da olsa bizi uzaklaştırıyor. Cumartesi, pazar kafamız dağılıyor. Onun için bir kez daha teşekkür ederiz. Biz turnuvaya biliyorsunuz geçen sene katıldık. İki yıldır turnuvadayız. Geçen sene ilk katılmamıza rağmen şampiyon olduk. Bu sene de final oynuyoruz. Turnuva genelde güzel gidiyor. Ee, bizim birinci hedefimiz centilmen, centilmenlik, daha sonra top oynamak. Bu kuralımızdan da ödün vermedik. Bugün de öyle olacak inşallah.
Takımın genel havası nasıl maç öncesinde?
Gen takım hazır. Ee, şampiyon olacağız inşallah.
bir iki kontrol geliyor değil mi? Lotto Şirketler Halı Saha Ligi'nde artık final müsabakasına geldik. Albaraka Türk, Enen Hayat Emeklilik'le karşı karşıya gelecek finalde. Ve yanımızda şu an Albaraka Türk'ün hocası diyeyim, teknik direktörü, teknik adamı Sultan Bey var.
Hocam, geçen sene de şampiyon olmuştunuz. İlk katılmanız olmasına rağmen şampiyonluk görmüştünüz. Bu sezonda finale kadar geldiniz. Hem takımın havasıyla ilgili hem de genel organizasyonla ilgili nasıl geldiniz? E, yorumlarınızı alayım sizden.
Şimdi geçen sene e, yirmi dört takım vardı. Bu sene de güçlü takımlar kat-, katıldı turnuvanıza. Turnuva biraz daha derinleşmişti ama on tane takımın aynı düzeyde olduğunu görebiliyorduk. E, biz daha farklı olarak diğer takımlardan çok daha ayrıntılara di-, e, dikkat eden bir takımdık. Çok çalıştık, takım olarak çalıştık, takım olarak kazanıyorduk. Ama dediğim gibi, e, arkamızda çok güçlü bir kurum var ve bizi fazlasıyla destekliyorlar. Hiçbir kulübün olmadığı imkanlara sahiptik. Hatta bu sezon kampa bile gittik. Hatta bugün şu anda otelden, kamptan geliyoruz ki bu üçüncü lig takımlarında olmayacak imkanlar. Biz de bunun karşılığını vermeye çalışıyoruz. Çok karakterli oyunculara sahibim. Dolayısıyla bugün de, e, şampiyon olup Süper Kupa hedefimiz vardı zaten olaya başladığımızda. Ama biliyoruz, e, zaten bizim takımın aklı oyuncuların aklından daha üstün. Bu parolayla bir takım olduk. Gerçekten her maç fazlasıyla daha iyi oynuyoruz. E, rakip takıma da çıkış yapan bir takımdı. Çeyrek finalde finale kadar geleceğini tahmin etmiştim. Çok coşkuyla oynuyorlar. Ama biz de futbolun güzelliklerini yansıtıyoruz. Attığımız goller, e, savunmamız ve rekorlarımız var bu turnuvada. Hatta yirmi gol atarken bile, e, oyun disiplinimizden hiçbir şey kaybetmedik. Ve bugün de şampiyon olmak istiyoruz. Bunu da fazlasıyla hak ediyoruz. Ben diğer takımlara da, diğer takıma da başarılar diliyorum.
Peki hocam.
İyi olanın kazanacağı, futbolun güzellikleriyle anılacağı bir turnuva olsun ümidiyle herkese başarılar diliyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz bu organizasyon için. Gerçekten ciddi ve anlamlı bir organizasyon. Buna da katılmaktan biz mutluyuz.
Biz de size başarılar diliyoruz hocam. Tüm takıma başarılar diliyoruz.